Şimdi bazıları çıkmış mezhep yok diyor. Kur'an bize yeter diyor. Ama sonra gidip YouTube'daki bir hocaya soruyor. O da bir mezhep oldu işte. İki video izleyip içtihat yapan bir nesil oldu kardeşlerim. Şimdi bırak YouTube'u. Gerçek kaynağa yani Kur'an'a bir bakalım mı? Kur'an ne diyor? Rabbimiz buyuruyor ki Al-i İmran suresinde وَمَا يَعْلَمُ تَأْو۪يلَهُ اِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. Halbuki onun yani o müteşabih ayetlerin tevilini ve izahını Allah'tan ve ilimde râsih olanlardan başkası bilmez. Bakın bu ayette Kur'an çok net bir ayrım yapıyor. Müteşabih ayetler var mı? Evet var. Herkes anlayabilir mi? Hayır, anlayamaz. Kim anlarmış? Sadece Rabbimiz olan Allah ve ilimde derinleşmiş olanlar yani râsih alimler anlar diyor. Peki müteşabih nedir? Kardeşlerim müteşabih şu: Zahiri manasının dışında derin ve gizli anlamlar taşıyan, yani öyle ilk bakışta kolayca anlaşılamayan ayetlerdir. Yani öyle herkesin eline meal alıp bana göre böyle, şöyle diyerek anlayacağı bir şey değil. Bu ayet herkes Kur'an'dan hüküm çıkarabilir diyerek mezhepsizliğe kapı açanlara çok net bir reddiyedir. Şimdi şu soruyu sormak zorundayız. Madem müteşabih ayetler sadece ve sadece râsih olan alimler tarafından anlaşılır, o zaman bizler yani ilimde râsih olmayanlar ne yapacağız? Cevap belli. Râsih olan o alimlere soracağız. Kur'an'ı ve hadisleri onların yorumuyla anlayacağız. Kendi başına anlamaya kalkarsan ya hiç anlayamazsın ya da yanlış anlayıp işte görüyoruz bunlar gibi sapıtırsın. Çünkü Allah bu işin formülünü çoktan açıklamıştır. Müteşabih eşittir derinlik. O derinlik, o derinliğe kimler inebilir? O derin ilim sahibi olan râsih alimler inebilir. Peki kimdir bu râsih alimler? Kardeşlerim, râsih ilimde sabit, köklü, sağlam, derinleşmiş, ilim ve amel bütünlüğüne ulaşmış kimsedir. İmam Rabbani Hazretleri der ki, râsih alim sadece okuyan değil, nefsiyle mücadele etmiş, şeriatın hakikatini kuşanmış kimsedir. Onların Kur'an'daki müteşabih ayetlerde hatta mukatta harflerinde dahi nasibi vardır. Yani ilim sahibi olmak yetmez. O ilmi kalp, nefis, akıl ve takva ile bütünleştirmek gerekir.
Sadece akademik bilgiyle rasih olunmaz. Peki şimdi elimizi vicdanımıza koyuyoruz ve soruyoruz. Kim rasihtir, kim değildir? 1 milyon hadis-i şerifi senetleriyle birlikte ezberleyen Ahmet bin Hanbel Hazretleri mi rasihtir? Yoksa Twitter'da 5 ayet paylaşıp İslam budur diyen cahiller mi? Kur'an'daki ifadelerin dalli bil ibare, işaret, iktiza, nas, zahir, hafi, sarih, müteşabih gibi inceliklerini meleke haline getirmiş o büyük mezhep imamları mı rasihtir? Yoksa Kur'an'ı sadece yüzünden okuyabilen ama yorum benim hakkım diyenler mi? Soruyoruz. Bir haftada Kur'an'ı ezberleyen İmam Muhammed mi rasihtir? Yoksa hafızasında toplam 10 sayfa bile olmayan cahiller mi? Soruyoruz. Göz gezdirdiği bir sayfayı bir bakışta ezberleyen İmam Şafii Hazretleri mi rasihtir? Yoksa dün ne yediğini hatırlamayan araştırmacı din yorumcuları mı? 90 cilt kitabı kelimesi kelimesini ezberleyip 3 ayda 40 yıllık eğitimini tamamlayan Bediüzzaman Said-i Nursi mi rasihtir? Yoksa hala mealde altını çize çize ilerleyen kimseler mi? Fıkıh ilminin kurucusu, bütün fıkıhçıların babası olarak bilinen İmam-ı Azam Hazretleri mi rasihtir? Yoksa ona dil uzatan ve haddini aşan bilgisiz cahiller mi? Kardeşlerim, cevap çok nettir. Rasih alimler eşittir dört mezhep imamı ve onların yolunda giden büyük allamelerdir. Onların ilmi derinliği, hafızası, takvası, dindeki istikameti bugün asla erişemeyeceğimiz bir seviyededir. Bugün ben de Kur'an'dan anlarım diyen mezhepsizler bu zatların rahlesinde talebe bile olamaz. Ve unutmayın, müteşabih ayetleri sadece kimler anlarmış? Rasih olanlar anlar. Sadece müteşabihler Kur'an'da mı? Hayır. Hadis-i şeriflerde de müteşabihler çoktur. Kur'an'ı anlamak için rasih alime ihtiyaç olduğu gibi hadis-i şerifleri anlamak için de aynı ihtiyaçlar geçerlidir. Öyleyse ben tek başıma yeterim, mezhep imamına gerek yok demek Allah'ın koyduğu bu ilmi sıralamayı reddetmek ve çiğnemektir. Mezhepsizlik rehbersizliktir kardeşlerim. Yol var ama rehber yok. Nasıl gideceksin? Sonuç, toparlıyorum. Kur'an'da anlaması zor, derin ayetler vardır. Ne denir bunlara? Müteşabihat. Bu ayetleri Rabbimizin ifadesiyle ancak kimler bilirmiş? Rabbimiz olan Allah ve rasih alimler anlayabilir.
Peki biz ne yapacağız? Ne yapacağız? O halde bizler bu ayetlerin ve hadislerin tevilini öğrenmek için o rasih alimlere başvurmalıyız. Rasih alimler kimdir? Dört mezhep imamı rüştünü ispat etmiştir hepsi. Ve 1400 senedir ümmet onların peşinde gitmektedir. Ve onların izinde giden gerçek İslam alimleridir. Mezhepsizler bu seviyede olmadıkları gibi çoğu zaman bu alimleri inkar edercesine küçümsemekte, ne yapmaktalar aslında? Cehaletle cesareti karıştırmaktadırlar. Kardeşlerim, derin bir denize dalmak için ne lazım? Ya yüzmeyi bileceksin ya da bir dalgıçla ineceksin. İşte Kur'an ve hadis öyle bir okyanustur ki yüzme bilmeyen biri kendi başına o denize atlasa o denizde boğulur. Mezhep imamları dalgıç ekipmanı gibidir. Seni ilmin derinliklerinde boğulmadan taşırlar. Sen hala ben de dalarım diyorsan elinde cebinde Kur'an mealiyle okyanusa atlayan ilk insan olacaksın. Kardeşlerim, Allah bizi nefsine güvenen cahillerden değil, rasih alimlerin izinden gidenlerden eylesin.